Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Cem'ül Cevami'in şerhi Bedrut Tali'in dersi emir vücub ifade eder. El emru lil vücubi hatta ye'tiye sarifun. Sarif yani karine, döndürücü. Ve fi vücubi i'tikadil vücub fi matlub fil matlubi biha. Biha bu sigayı emirle. Kablel bahsi amma yasrifu anhu. Yani karineden araştırmadan ifali gördün Kur'an'da. İnkane o da olsa hilaful am okumuştuk. Amda hemen mutlak am mı alırız? Allah dedi ca'el muslimun. Hanefiler dedi vücuben ben umum alırım. Orada ihtilaf var ya, hel yecibu i'tikadu umumi hatta yetemesseke yetemesseke bihi kablel bahsi anil muhassis. Amın muhassisi var ya, ben muhassisi aramadan amını alacağım, umumunu alacağım. Böyle mi? El esah naam, zahire göre alacağım. İhtilaf vardı, esah naam. Kur'an'da bir umum ifade eden lafz gelirse Hanefiler vücuben demiş, alacaksın. Emir de böyle mi? Evet dedi, o ihtilaf burada da geçerlidir. Bence bir problem kalmadı. Anlaşılıyor usul olarak Kur'an böyle bakılır. Şimdi konu değişir. El emru ba'del hazari ev'l istizani lil ibah. Bak önce yapma. Hazar bu. İbaha istizan da olabilir. İstizan izin istiyor. Ondan sonra gelen emir ne ifade eder? İbaheyi ifade eder. Vücubi değil. Bak böyle yerlerde diyor ben ibahe alırım. Ne zaman emir ibahe eder? Yani serbestsin, yap yapma, mübah. Hazardan sonra gelirse la tef'al hazardır. İf'al sonra gelirse ibaheyi ifade eder. Demişler. Fe in veredel emru if'al var ya ba'del hazari li müteallakihi, müteallakına hazar yapıyor. Müteallak yani yapılan şey. Yapma bu şey müteallaki. Kâle li İmam Razi, bizim Fahri Razi var ya, Razi Rey, Tahran demektir. Ev istizanin fihi, İzin istiyor ya. Bak önce izin ister sonra dedi if'al. Felil ibahati hakikaten li tebaduriha ile zihni fi zalik. Tebadur delildir. Tebadur yani tez kafaya gelen ibahadır. Siyah sıbaka bakacan akla ilk gelen ibahadır. Öyleyse bu hakikidir. Li galebeti istimalihi fiha hineizin ibaha orada istimal galebedir. Ve tebadur bildiğiniz gibi tebadur alametun lil hakika. Alamettir ki ibaha onun mevdu'u lehusu hakikidir. Sehel değil midir? Ve kâlel kâdi Ebu Tayyib adında Taberi bir alimdir. Şafi mezhebinden Taberistan bir bölgesinden doğmuş. Ve Şeyh Ebu İshak Şirazi, Şirazlıdır. Sadi Şirazi köyünden. Alimler merkezi orası dört yüz sene evvel. Ve Ebu'l Muzaffer Sem'ani vel İmam Errazi ben demiş ondan sonra da lil vücubi hakikaten alırım kema fi gayri zalik tardan lil bab. İsterse hazardan sonra olsun, isterse olmasın. Emir vücubi ifade eder. Vallahi ben de kalbim ele yatıyor. Tardan lil bab. Her yerde aynıdır. Havada, karada, denizde. Her zaman ve her yerde. E desen ki galebetül istimal nasıl olur ibahede genelde dedim biraz evvel. Dedi ve galebetül istimali fil ibaha la tedull alel hakikati fiha. Senin söylediğin pek delili yok ya. Galebetül istimal ne? Yani sen ile anlıyor. Şimdi Nisabor uleması ne diyor? Tevakkafe İmamul Harameyn. Nisaborludur. Mekke Medine'de kaldı ya İmamul Harameyn. Bir oğul var bir de baba var. Cüveyni. İmam Gazali'nin hocasıdır. Felem yahkum bil ibaha ve la vücub. Ben bilmiyorum demiş. Tevakkaf. Benim motorum bozuldu dedi böyle yoktalarda. Evet şimdi biraz misal verelim ve bu işi kapatalım. Ve min istimalihi emrin ba'del hazari fil ibaha. Demek gelmiş. Ve izâ halaltum ihramdan çıkarsanız halaltum bu demek festadu avlayabilirsiniz. Vücub değil ki. Bak bize halaltumden sonra, hazardan sonra gelmiş emir ibahayı ifade etti.
Biz diyor bunu siyah sıbaktan da anlarsınız ki İbahe oradan çıkma değil. Zaten ayrıyeten de anlaşılıyor ki ibahe burada mecbur değil ki sayıda geçsin. فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا ف۪يهَا. Namaz Cuma'yı kastediyor. Cuma suresinde. Namazı kıldıktan sonra yeryüzünde yayılın. Bu açıkta delildir ki İslam'da tatil yok. Hristiyanlar, Yahudiler gibi böyle bir şey yok. Teberrüken o gün talebeler okumamış. Cumadır diye Müslümanlar o gün biraz işe gitmemiş. Yoksa tatil günü böyle resmi bir şekilde bir şey yok. Ayeten anlaşılır. Feyza feragte fensab. Bir iş yaparken başka bir işe gir. İslam daimen deuptur. Müslüman çalışkandır. Ve fil vücubte kullanması feizen selehel eşhurul hurum. Dört ay. Bu şimdi geçerli değil. Dört ay. Mensuh diyenler var. Mensuh diyen çok. Dört ay nedir? Zilka'de, Zilhicce, Harem bir de Recep var, öyle değil. Birisi ayrıdır. Recep ayrıdır. Geri kalan az ard ardadır. Üç tane mütevaliyedir. Birisi Harem ayrıdır. Muharrem ayı diyorlar. Bu dört aylarda birbirine vurmuyorlardı Araplar. Örf böyle. فَاِذَا انْسَلَخَ الْاَشْهُرُ الْحُرُمْ. O aylar bittiyse فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِين'i öldürebilirsiniz. E, bu فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ vücub ifade eder. Farz mıdır? Öldürmez. Harbileri kastediyor. Sen burada ayeti hem müşrik olanlar geberecek manasında değildir. Allah'ın ayetini tahrif etme. Kur'an ruhu sana karşı. İz qitaluhumul mueddi ila katlihim fardu kifayedir. Çünkü müşrikleri, o harbi kafirleri durdurmak fardu kifaye. Bir ordu bunu üstlenmesi lazım. Ve illa adam senin kökünü kazar. Böyledir. Ve emma ba'del istizan fekeen yukale limen kâle ef'alu keza kâle if'alhu. İzin istiyor dedi if'alhu. Bunu misal getirmiştir değerli kardeşlerim. Emmen nehyu la tef'ali nasıl yapar ba'del vücub? Şimdi emir ba'del vücub söyledik. Ba'del hazar. Şimdi vücub oldu if'al, sonra la tef'al gelirse ne yapacağım? Bu la tef'al ne iş yapar bu nehi? Fel cumhur kalu huve littahrimi kema fi gayri zalik. Valla bence güzel söyler cumhur.
Mutlaka la tef'al tahrim için dedi dedi beyinde yerlesin. Mutlaka emir vücub için. En güzel güçlü görüş budur. Minhum ba'dul kailin ennel emre ba'del hazalil ibaha içindir. Ve farraku bi ennen nehye liddef'il mefsedet içindir. Nehinne mefsedet def vel emru li tahsilil maslahat içindir. İ'tina'u şare bil evveli eşeddu. Nehi daha eşeddidir. Def'ül medarre kaideyi söyle. Evla min celbil maslaha. Bu kaideyi bilmiyor. Def'ül medarre evla min celbil maslaha. Kavaidi fıkhi amedir. Onu da okuyun. Ve kîle lil kerâhe li kıyas alel emri lil ibaha. Kîle lil ibaha. Nazar ile nehi an şey ba'de yerfa'u talebehu. Demek talebi kaldırır, önce ibaha olur. Feyesbutu tehir olur o zaman. Kîle li, li iskatil vücub. Vücub kalkıyor. Yercil emri ile makana kablehu min tarih. İbkâhu makan ala makan. Mas. İstishab. Likevnil fi'li medarreten ev menfaaten. Medarra olsa aslı ne olur? Haram olur, menfaat ise ibaha olur. Ve İmam-ül Arameyn yine demiş ki ala vakfihi ben bilmiyorum. Biraz evvel emirde de ben bilmiyorum dedi. Fi meseletil emri felem yahkum huna bir şeyin kema hunak, huna hunak, huna hunak. Ben bilmiyorum. Ama bizim radikalizm Allah'tan korkmuyor. Bir adım üzerinde ben hepsini biliyorum diyor. Evet. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.